Pek kıymetli Semerkand Aile Dergisi okurları, yeni bir sayıyla tekrardan birlikteyiz. Derginiz Semerkand Aile yine birbirinden güzel ve dikkat çeken konularıyla geliyor. Dergide bu ay Anne ile Bağ, Dünya ile Bağ başlığını taşıyan kapak dosyasında yazar Elif Ateş, anne ve bebek arasındaki bağlanma stillerinin bebeğin kişilik gelişimi üzerindeki etkilerini anlatıyor. Evvel zaman köşesinde ise Huriye Karnap, Yansın Kandiller başlığını taşıyan yazısında bilhassa Ramazan'la özdeşleşen kandillerin tarihteki kullanım alanlarını anlatıyor. on üç Nisan itibariyle başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olma ayı olan on bir ayın sultanı Ramazan ayına girmiş oluyoruz. Derginin az ve öz köşesinde Ramazan ayının faziletinden bahsedilirken, gündem köşesinde ise yazar Mustafa Uslu, bu Ramazan tertemiz bir başlangıç olsun başlığını taşıyan yazısında bu yegane ayı nasıl değerlendirebileceğimiz hususunda ipuçları veriyor. Dini eğitim köşesinde ise Hatice Çalış, çocuklara Ramazan'ı sevdireyim derken başlığını taşıyan yazısında Ramazan gibi özel zaman dilimlerini çocuklarımıza fark ettirmek için evlerimizde anne babaların uygulayabileceği etkinliklerden bahsederken kaçınılması gereken bazı davranışlara da dikkat çekiyor. Yazarın kendine has üslubuyla hikayeler anlattığı İbnül Vakt köşesinde Abdülgani Gümüşlü, Hasta Gönüllerin Şifası İyiliktir başlığını taşıyan yazısında birçok kimseye maddi manevi ferahlık veren ibretlik bir iyilik hikayesi anlatıyor. Gençlere özel hazırlanan Nazenin Gençlik sayfalarının Dünya Halleri, Gençlere Sorduk, Söylemesem Olmaz, Fikriyat ve Test Et Kendini sayfaları okurlarını bekliyor. Sevdiklerinize solmayan bir gül sloganıyla yayın hayatına devam eden derginin Semerkand Aile daha pek çok içeriği birbirinden dikkat çeken konularıyla Nisan sayısıyla sizlerle. Mayıs sayısında görüşmek üzere.